Bugün oğlum anahtarını kaybetmiş. Ona anahtar yapmaya gidiyorum. <laughs> Evet, orada bekliyor arkadaşlar. Hemen şöyle park edip ona hızlı bir anahtar yapacağım. <laughs> Oğlum. Oğlum anahtarını mı kaybettin? Gel gel gel. Baba sana anahtar yapmaya geldi. Gel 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 gel. Nerede araban? Evet tamam, baba geldi, gel. Anahtarını mı kaybettin? Hadi sana hemen hızlı bir anahtar yapalım, tamam mı? Sana hemen hızlı bir anahtar yapalım mı? Bekle, burada anahtar alıp geleceğim. Bekle. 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 Araban kilitli mi babacığım? Bekle. Arabanı da açacağım. Bekle. Tamam bak anahtarın hazır. Gel. Anahtarın hazır. Al bu anahtarı. Al anahtarı. Evet gel bakalım şimdi. Bas oğlum bakalım araba çalışıyor mu? Evet bak ışıklar yandı. Aferin. Evet kapıyı kapat. Evet. Evet. <laughs> Çalışıyor mu araba babacığım? Araba çalışıyor. Bin arabaya. Gel. Şöyle koy suyunu. Gel. Bin. Hadi gel. Bin arabaya beraber. Hoppa. Evet hadi bakalım. Evet. Çalıştır arabayı bakalım. Çalıştır şöyle. Bak bakalım çalışıyor mu? Bas. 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 Evet. Kapıyı kapat bakalım. Evet hadi gitmeye hazırsın. Bye bye. Lucas bye bye. Bye bye. <laughs> Lucas babacığım görüşürüz. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum.